Birini böyle koyuyor. Nereye koyalım? İyice. Evet dostlar, selamlar. Yaklaşık bir 2 kilometre yürüdükten sonra Mera'ya ulaştık. Süllezlerimizi aldık. Şimdi oltalarımızı hazırlıyoruz. Bakalım rastgele. İyi seyirler. Amacı balık yok herhalde.
Evet dostlar. Şöyle bir şey yaptık. Yukarı süllez. Aşağıya sardalya. Bakalım. Herkese rast gelsin.
Yengeç.
Düştü mü?
Bıraktı oraya.
İyi, o da bir gelişme.
Kaçarak gitti. Temizlemiş bayağı yemleri tertemiz yapmış.
İyi hadi bir takarsın.
Bayağı tutunuyor galiba ha, zorla geldi.
O bayağı zor geliyor ya.
Bayağı yere yapışıyor demek ki.
Aynen.
Yengeçe bile tasma atıyoruz arkadaşlar.
Hadi bakalım. Bir saat oldu abi, bir şey yok.
Gece gece.
Akşam olur aynen.
Çek sen çek, o yengeç de olabilir.
Daha çekemem.
Kafa atmıyor mu?
Hiçbir şey atmıyor. Ya yengeç. Yengeç galiba. Buyurun ne bu? Ne bu ya?
Yandan. Vatos.
Ah, Allah'ım.
<laughs> Getir kameraya, gülsün biraz.
Allah'ım.
<laughs>
Sanki dersinde geliyor. Allah'ım iyi gitmiş.
<laughs> Evet, sağ ol.
Sağ sağ çıkarım hayvanı. Yok öyle. Evet, güneş battı. Vuruş almaya başladık. Zaten akşam olmasını bekliyoruz. Akşam yapacak diye ümit ediyoruz. Şu an hiç alış olmadı. Vuruş vardı, atlamadık. Bakalım kısmet. Evet. Güneşin batmasıyla balıklar gelmeye başladı. Canlı sanırız onu. Çupra mı o? Hadi bakalım rastgele. Güneşi batırdık.
Evet, ilk tabak geldi. Hadi rastgele. Kafa atmıyor mu? Var var onda var. Var onda. Kıyıda var buraya. Buraya kamera gel. Gel. Aferin be. Tabak tabak.
Sivrisineklerden.
Gel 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 gel.
Sivrisineklerden sarındık, Allah ne verdiyse.
Tamam artık görünmüyor şey. Tamam hadi bakalım rastgele. Güzel balık.
Hadi bakalım.
Haydi. Evet, güneş battı. Biraz sinekte sıkıntı yaşıyoruz. Çok sinek yaptı. Ama balık yapacak belli. Şöyle. Ay dostlar, evet bir tane daha geldi. Başladılar. Nasıl? Tabak. Hava devam. Evet, Turgay şu an bir tane çekiyor. Kaç metre attın mübarek? Sema direm attın. Ne yaptın bunu? Bir saat oldu sar sar gelmiyor.
Galiba 150 metre atmışım.
Yani 150 olmazsa da.
Bana yüzüyor galiba, kesti.
O var o üstünde onun. Kamış sallanıyor.
Hiç kalmamış değil mi? Gel buraya.
Kalama açılıyor ha.
Gel pozunu ver.
Ay maşallah.
Ya kalama şöyle bakalım biraz sık. Evet güzel güzel. Şu an bizim burada gel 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 gel. Şu solu gel. Yani senin sana gel. Tamam karardı artık. Evet güzel. Devam. Çok güzel bak. Buraya göre çok güzel balık o.
Çok güzel.
Haydi devam. Git ışığın altına doğru. Güzel. Işını kay. Çok iyi be. Vallahi çok güzel. Hadi devam. Saat de erken. Kalamanı kapat biraz. Kalaman çok açık. Heh. Biraz sonra be.
Ben gelsene azıcık şeye bak.
Dur geliyorum.
Aman korktu fosforlar bu.
Var var fosfor var ya.
Ya niye geçmiyor bunlar be?
Evet devam devam.
Heh.
Tabak tabak.
Güzel.
Nasıl var mı?
Saldı galiba ya.
Nasıl? O gelir sen devam et.
Yok yok.
Devam et sen be.
Yok mecbur çekeceğim zaten de.
Ya, yapma be.
Saldı büyük. Vallahi saldı. Yok bana doğru da yüzmüyor. Hiçbir şey yapmıyor. Ha. Ha vallahi var galiba.
Vay Allah'ım sen çeksene.
Vardı be ya o kadar vurmaya.
Bana yüzüyor demek.
Evet sen devam et devam et.
Mırmır.
Mırmır değil mi o? Gel bakalım buraya doğru. Işığa doğru git. Kafalanma kapatsan iyi olur ama. Tamam. Işığa git. Işığa. Mırmır değil mi o?
Mırmır.
Oo güzel hadi bakalım rast gelsin.
Şöyle.
Sistem bu.
Yanına mı geleyim?
He?
Yanına mı geleyim gene?
Hayır var mı? Geliyor mu?
Geliyor be.
Tamam. Tabağı şu ışığa da gösterirsin bize.
Tamam be.
<laughs> Şu tabağı görelim bakalım yeter.
Küçük be.
Hayır be tabaktır o.
Vallahi tabak.
Vay değil mi? Klasik Enes balığı mı?
Klasiktir.
Evet Gürcan arkadaşımız bir tane daha aldı.
Eyvah mığırı geldi.
Anam eyvah. Mıhırı varsa bizim bu akşam işi olmaz.
Ver bakalım ver.
Onun da ufağı geldi be abi.
Bunda ufağı geldi.
Bari büyüğü gelseydi.
Tamam orada kal orada kal. Aynen biraz ışığın altında kal. Mığırı. Tamam bir vatoz geldi. Mığırı geldi bak.
Oğlum nasıl almış o iğneyi öyle be?
Bu yeniyor mu be?
Yeniyor.
Ya yeniyor da.
Yeniyor da büyükleri yeniyor.
Evet.
E tamam şimdi ne yapacağız onu salacağız mı?
Ne yapacaksın ya?
Sana yapacağım.
E yutmuş onu ve sonuna kadar.
Genelde böyle yapıyor zaten.
Ya.
Tamam, bu akşam bütün vebalı balıklar geliyor.
Tutsana.
Ortam çok.
Bu zaten genelde ne zaman gelse yani midesine kadar yutuyor.
Evet.
Bu olunca galiba çupra olmuyor dostum.
Bu mu?
Evet. Yürü Turaya, çek şunu da be.
Bak vuruş var. Onu operasyonunu yerde gerçekleştirdim.
Yani şey yap.
Tamam, sen bak ona da vuruş var. Dur bakalım.
Operasyonun bir yerde gerçekten.
Onda biraz şey var, sıkıntı var.
Buna da iki vuruyor, duruyor.
Abi bu akşam biraz nazlı balık.
Bak şuradaki iki oltayı hiç daha vurmadım. Attım, yemleri tazeledim, attım yok.
Bu kadar.
Haydi çek çek çek.
Ben dedim hiç dedim orada mığırı tutmadım dedim.
Sar sar. Var, sar bakayım.
Yok yok.
Çek çek, onu da yemiştir. Çek çek onu bakalım, yemlerini çek. Yok mu?
Yok balık yok ya.
Tamam. Onun yemlerini değiştiririz.
Yengeç geldi. Ondan sonra mığırı geldi.
Abi bütün vebalı balıklar geldi bu akşam.
<laughs> Vatoz geldi.
Neyse sabaha daha çok var be.
Var var.
Var mı?
Yok yok balık yok.
Sabah mı çok var?
Sabaha çok var. Alırız kısmetimizi.
Ne kadar
Evet dostlar, sabahı yaptık. Böyle çekiyorum.